Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine birbirinden farklı ve oldukça da güzel ve birçok kişinin de hoşuna gideceği etkinlikler geliyor. Peki bu etkinlikler içerisinde neler olacak diye soracak olursanız eğer, yeni Evo kıyafetimizin geleceği etkinlik, yeni Evo kasası, sezon 17 yani arkadaşlar Mayıs ayının boya pesi ve yeni gelecek olan bir ifade etkinliğiyle beraber daha fazlasını bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Tabi sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli olan kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde ise halen kanalımızda devam etmekte olan bir haftalık üyelik çekilişimiz var. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videoyu bularaktan da haftalık üyelik çekilişine de katılabilirsiniz. Çekiliş sonuçları ise yakın bir zaman içerisinde açıklanacaktır. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar ilk etkinliğimiz olan ifade etkinliğine. Tabii yine bu etkinlik içerisinde de birçok arkadaşımızın beklediği ifadeler olacaktır. Hemen şöyle bakacak olursak eğer ilk öncelikle korsan bayrağı ifadesi olacak arkadaşlar. Bu ifadeyi birçok arkadaşımız bekliyor. Onun haricinde ise yine K ifadesi ve son olaraktan da yine içerisinde bir adet de bu şekilde ifademiz olacak. Etkinliğin mantığını biliyorsunuz. Toplam çevirmesi 10+1 çevirmesi 300 elmastan başlayacak. Gerekli parça miktarını biriktirmiş olduğunuz takdirde direkt takas kısmından takas edebilirsiniz. Buradaki en yüksek ödül bayrak ifadesi olacak 250 parça. Ondan sonra ise 225 parçaya şu anda görmüş olduğunuz ifade ve 175 parçaya da direkt K'nın ifadesini alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu gelecek olan ilk ifade etkinliğimizdi. Şimdi gelelim oyun içerisinde yeni gelecek olan Evo Bundle yani Evo kıyafetine. Gerçekten bu Evo kıyafeti de biliyorsunuz oldukça farklı özelliklere sahip oluyor artık. En son geçen sene gelen kıyafeti almıştık. Bu sene itibariyle ise bu tarzda bir kıyafetimiz gelecek. Yine ise arkadaşlar bu kıyafette geldiği zaman kesinlikle ama kesinlikle sizlerle beraber çıkartırız. Yani zaten bunun hakkında da detaylı bir video da yakın zamanda gelecektir. Yani gelecek Evo kıyafet, Evo kitapla ilgili tüm içerikleri yakın bir zaman içerisinde bu kanal içerisinde paylaşacağım. Zaten arkadaşlar bu kıyafetimiz ismi Parazit.
Yine ise bununla beraber hiper kitap da gelecek. Bu tarzda bir Evo kıyafetimiz gelecek. Yine ücretsiz verilecek olan ödüllerimiz de olacağı için hepsini tek bir video içerisinde sizlere göstereceğim. Ama onun öncesinde ise bu tarzda bir etkinlik ortalama 5 veya 6 bin elmasa ancak çıkarabileceğimiz bir kıyafet olacak. Yani bizi aşırı zorlayacak ama içerisindeki ödüller bence gayet güzel. Hatta bunun kit basma efektini falan görmek istiyorsanız laboratuvar kısmından bakabilirsiniz. Benim gayet hoşuma giden özellikler olmuştu. Evet, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize. Yani arkadaşlar yeni gelecek olan Evo kasası, biliyorsunuz güncellemeyle beraber yeni bir Evo silah da gelecek oyun içerisine. 14 gün gibi oldukça kısa bir süresi kaldı. Ve arkadaşlar Evo Glock 18 gelecek ama onun haricinde mesela MP40 Thompson veya M4A1 bunlar bu şekilde gelmeyecek. Bunlar değişecek ve bunlarda da bunların yerine de hangi silahlar geleceğini merak ediyorsanız eğer, maalesef onun da etkinliğin bitmesine son bir hafta kala net bir şekilde öğrenebiliyoruz. Ama şimdilik ise arkadaşlar bu şekilde Evo Glock 18'imiz yine Evo kasası içerisinde bizim server'a gelecek. Zaten Evo kasasını anlatmama gerek yoktur. Mantığını bilenler varsa biliyordur. Buradaki silahları çeviriyorsunuz. Sizde olan olmayan silahı alıyorsunuz. Sizde olan silahı alsanız bile otomatikmen size 150 parça veriyor. Gerçekten kasa yerine burada elmas harcamak çok daha mantıklı. Onun için arkadaşlar bu Evo kasası geldiği zaman kesinlikle burada Evo Glock 18 ile beraber burada mevcut olan silahlardan da çıkartıp Evo An 94'ümüzü de 7 seviyeye doğru götürmeye gayret göstereceğiz diyelim. Hatta Evo Glock 18 aldıktan sonra arkadaşlar Evo An 94 yerine belki Evo Ağaç Kakan'ı da yükseltebilirim yani. Bilmiyorum, bu aralar Evo An 94'e karşı hype'ım biraz düşük. Eskisi gibi güçlü bir silah olmadığını hissetmeye başladım her neyse. Sezon 17 boya pesine bakacak olursak eğer zaten ben bunu daha önceki videolarımda gösterdim. Şimdi ise daha detaylı bir şekilde göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar seviye 1'de bu tarzda bir kız kıyafeti bizleri karşılıyor. Gerçekten kız kıyafeti olarak benim gayet hoşuma giden bir kıyafet oldu. Tabi arkadaşlar sezon 1'den şimdiki boya pese kadar hepsini açtığım için bu boya pes geldiğinde de geldiği gibi direkt sizlerle beraber açacağım. Çünkü ekstradan 4 tane de ifade slotu bizlere veriyor biliyorsunuz. Onun haricinde ise doldurma hızı 2, şarjörü 1 arttıran bir VSK 94 silahı gelecek. Yine şöyle diğer ödüllerimize bakacak olursak eğer yine ücretli ve ücretsiz tarafta sizlere göstereceğim. Mesela ücretsiz tarafta bu tarzda bir bedava paraşütümüz geliyor. Yine paraşüt olaraktan da bence gayet güzel bir paraşüt olmuş. Yine bakacak olursak eğer bu şekilde bir avatar geliyor ama çok güzel bak. Avatar harbiden hoşuma gitti. Yine bu şekilde de bir araç deseni, yani bir jip deseni de yine bu boya pesimizle beraber geliyor.
Onun haricinde ise arkadaşlar bu şekilde de bir loot sandığı gelecek. Loot sandığı da gerçekten çok hoşuma gitti. Zaten daha önceki videolarımda da demiş olduğum gibi bu Booyah Pass benim oldukça hoşuma gitti. Hele ki şu el bombası gayet hoşuma giden eşyalardan bir tanesi oldu. Animasyonu falan harbiden oldukça güzel olan bir el bombası. Evet, şöyle diğer ödüllerimize de bakacak olursak eğer yine ise arkadaşlar 50 seviyede ücretsiz bir bayrağımız ve VSK 94'ü de yine ücretsiz şekilde buradan alabiliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar doldurma hızını 2 arttırıyor, şarjör kapasitesini 1 arttırıyor. İlk gelecek olan silah deseni o da ölüm anonsu bir şekilde Booyah Pass'e geliyor. Seviye 60'a bakacak olursak eğer yine seviye 60'ta da bu tarzda bir beyzbol sopası, yine ücretsiz tarafta da bir adet de otomat fişi bizleri karşılıyor. Yine arkadaşlar ücretsiz tarafta bu tarzda da bir şapka verilecek. Yani artık böyle ücretsiz taraftaki eşyaları toplayaraktan güzel bir kombin yapabilirsiniz. Bir öncekinde ayakkabı, bunda ise bir yüz maskesi. Şimdi gelecek olan Booyah Pass'te ise bir şapka geliyor. Güzel kombinler yapılabilir. Yine aynı şekilde 70 seviyede de bu tarzda da bir sırt çantamız olacak. Yine bakacak olursak eğer 80 seviyesinde sörf tahtası veriliyor arkadaşlar. Öyle fazla anlatılacak bir şey yoktur. Bildiğimiz bir sörf tahtası. Yani hepsi birbirinin renk değiştirmiş hali gibi ama seviye 90 içerisinde bu tarzda bir ifade geliyor. Gerçekten ifade olaraktan da gayet güzel olmuş. Zaten bu ifade içinde birçok kişi kesinlikle bu Booyah Pass'i açabileceğini düşünüyorum. Evet, hemen şöyle diğer eşyalarımıza da bakacak olursak eğer arkadaşlar seviye 100'de ise erkek kıyafetinin kendisini alıyoruz. Ve yine dediğim gibi arkadaşlar bu erkek kıyafetinin üstü, saçı ve maskesi, özellikle de maskesi çok hoşuma gitti. Gerçekten oldukça güzel kombinler yapılabilir. Evet, bu da gelecek olan Booyah Pass'in 100. seviyede verilecek olan erkek kıyafeti. Tüm ödüllere şöyle bakacak olursak eğer arkadaşlar ücretsiz tarafta toplamında 5 adet ödülümüz olacak. Yine ise bu şekilde bayrağımız, avatarımız, şapkamız ve sörf tahtamız olacak. Yine ücretli tarafa da bakacak olursak eğer yine içerisinde bir adet kız kıyafeti, ifade slotu, işte Booyah Pass simgesi gibi birbirinden farklı eşyalar. Yine bir loot sandığımız, el bombamız, silah desenimiz, beyzbol sopamız, ifademiz, sırt çantamız, kıyafetimiz gibi yine içinde birbirinden farklı ödüllerimiz olacak. Gerçekten arkadaşlar yeni gelecek olan Booyah Pass'te bence gayet güzel olarak geliyor. Yani kıyafet konusunda, silah konusunda, ifade konusunda benim için tam geçerli bir not aldığını sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ve bu Booyah Pass geldiği zaman da direkt sizlerle beraber bu Booyah Pass'i de çıkartırız diyelim.
Evet arkadaşlar, bu da göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinliklerde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni ifade etkinliği mi? Yeni Evo kıyafet mi? Yeni Evo kasası mı? Yoksa yeni gelecek olan boya pes mi? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmında yazın. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalımıza da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.